Arka Sokaklar dizisinin ilk bölümlerinde, Rıza Baba'nın kızı Pınar'ı canlandıran oyuncu Pınar Aydın, yıllar sonra yeniden gündeme geldi. Güzel oyuncu, yıllar içindeki değişimiyle herkesi şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımlarından biri olan Arka Sokaklar dizisi, geçmişten günümüze pek çok oyuncu değişikliği yaşayan diziler arasında yer alıyor. 2006 yılından beri Kanal D ekranlarında yayınlanan ve günümüzde bile ilgiyle izlenen Arka Sokaklar dizisinin eski oyuncuları, zaman zaman değişimleriyle gündeme geliyor. Sevilen dizinin ilk bölümlerinde, Rıza Baba'nın kızı Pınar karakterine hayat veren ünlü oyuncu Pınar Aydın, yıllar sonra yeniden gündeme geldi. Bu dizi sayesinde geniş kitlelerce tanınan Pınar Aydın, 2013 yılından beri gözlerden uzak yaşıyor. İki çocuk annesi Aydın'ın yıllar içindeki değişimi ise görenleri şaşırttı. Aydın'ın fit halini koruduğu dikkatlerden kaçmadı. İşte güzel oyuncunun son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.